Merhaba arkadaşlar. Bugün sporcu Barbie Ebru'ya gelinlik yapacağız. Bazı malzemelerim var gelinlik için. Çiçekler, taşlı, payetli şeritlerim, beyaz saten kumaşlarım var. Şimdi bir tane kumaşım var benim. Çok küçük bir parçaydı bu. Özel bir parça. Üstünde kendiliğinden fırfırları var. Onu kullanacağım. Şimdi eteği, alt eteği çiziyorum. Yarım daire yapacağım. Yine her zaman yaptığım gibi 23-25 santim uzunluğu. Yuvarlak, yarım yuvarlak çizerek kesiyorum şimdi. Böyle ölçü de alabilirsiniz. Yarısını döndürerek üzerinden kesebilirsiniz. Bu alt eteği oluşturacak. Yarım daire gördüğünüz gibi. Bir tür astar olacak aslında. Evet, bu kumaşı onun üzerine dikeceğim şimdi. Böyle değişik kumaşlar kullanabilirsiniz. Onu da yarım daire kesmiştim. Üzerine yerleştiriyorum, iğneliyorum kaymaması için. Şimdi dikeceğim. Alttan dikeceğim gözükmemesi için. Bazı yerlerinden tutturacağım. Her tarafını dikmiyorum aslında. Üstten ve alttan dikeceğim. Orta kısımları da tutturacağım düşmemesi için. Evet, şu anda hazır. İnce bir kumaş olduğu için astar görevini görecek. Bu kenarlardan birleştiriyorum şimdi. Yine iğneliyorum. Biraz kaygan bir kumaş çünkü dikerken biraz zorlanabilirsiniz. Onun için iğneleyerek dikin tavsiyem size. Makine dikişi de yapabilirsiniz. Şimdi bel kısmını geriye doğru katlıyorum. Ve lastik geçireceğim. Lastikli yapacağım belini. Yine iğneledim. Dikeceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi lastiği de geçirdim. İnce bir lastik bu. Beli de hazır. Lastik yapıyorum çünkü hem kolay giydireceğim hem de biraz da büzgüsü bol olsun diye yaptım. Evet, alt eteğim hazır şu anda.
Üstü iki tane ayrı üst yaptım. Şimdi ilk önce aslında bir eldiven göstermek istiyorum size. Eldiven de yine likra kumaştan, beyaz bir likra kumaşım var, küçük bir parça. Onu bebeğimin kolu üzerinde dikeceğim. Likra olduğu için kolay dikiliyor. Fazlalığını kesiyorum. Parmak yerini açıyorum. Tek parmak yapacağım. Şimdi üzerinden çıkartıp çeviriyorum. Temiz dikiş olmuş oluyor. Tersini çevirdim. Evet, eldivenlerimiz de hazır. Şimdi pembe şeritlerim var. Yine her zaman kullandığım taşlardan kol üzerine de geçirdim. İsterseniz üzerine de kullanabilirsiniz. Evet, eteğim hazır, eldivenlerim hazır. Değişik bir tarz oldu bu da. Saçlarını yine taşlarla süsledim. Şimdi biraz değişiklik yapalım. Buna birazcık çiçekli bir tasarım yapmak istiyorum aslında ben. Bu birazcık böyle kır düğünü gibi düşündüm. Öyle bir gelinlik olsun istedim. Pembe çiçeklerle, pembe kurdelelerle süslemiş oldum. Ben beğendim. Bilmiyorum sizler beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamayı unutmuyorsunuz. Seviyorum sizleri. Kolay gelsin.